Ben burada her yayın geçen sezondan beri Fenerbahçe altyapısının hakkını teslim ettim. Doğru mu?
Evet.
Önümüzdeki beş seneden bahsettim. Hem Ali Başkan'ı hem yöneticileri tebrik ettim, değil mi?
Evet.
Şu anda Fenerbahçe kulübüme saygımdan orayla ilgili bildiklerimi ve duyduklarımı anlatmıyorum. Bunu bir uyarı olarak alın. Oradakiler. Bak o altyapı kimsenin babasının çiftliği değil, Dingo'nun ahırı değil, Fenerbahçe'nin geleceği. Bak şu anda saygımdan, çünkü öbür taraftaki çabayı görüyorum ve biliyorum. Başkanın oranın üstüne titrediğini biliyorum. Oraya yaptığı yatırımı biliyorum. Oranın Fenerbahçe'nin geleceği olduğunu biliyorum.
Evet.
Oradaki büyüğüm ya da küçüğüm, arkadaşım ya da arkadaşım olmayan herkesi uyarıyorum. Bak bunu uyarı olarak alın. Açarsam dosyayı ya istifa etmek zorunda kalırsınız ya görevden atılırsınız. Bak bu kadar net konuşuyorum. Orada duyduğum şeyler hiç hoşuma gitmiyor. Hiç.
Bunlar çok önemli uyarılar bu arada. Yani Levent abi sen hayatta boş konuşmazsın o yüzden.
Bak bunlar Beşiktaş altyapısında da var. Var. Galatasaray altyapısında da var. Bu duyduklarım.
No.
Buralar sizlerin Dingo'nun ahırı göreceğiniz yerler değil. Sizlerle de var olmadılar ha. Hiçbirinizle. Beşiktaş altyapısı da sizlerle var olmadı. Galatasaray altyapısı da sizlerle var olmadı. Fenerbahçe altyapısı da sizlerle var olmadı. Sizin gibi niceleri geldi gitti.